Cenab-ı Allah bütün şehitlerimizin hürmetine bu memleketimizi muhafaza eylesin diyoruz. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Sadakallahul azim. Allah yolunda öldürülenler ölü değiller. İnancımız, itikadımız bu meyanda, bu mecaldedir. Dolayısıyla İmam Hüseyin bu şehitlerden, yani asr-ı saadetten günümüze kadar gelen şehitlerden bir şehittir. Çünkü iman ediyoruz ki öldürülmesinin, şehit edilmesinin ana nedeni imanıydı. Davaya bağlılığıydı, mücahitliğiydi, takvasıydı, abidliğiydi. İmam Hüseyin tabii ki çocukluk yıllarında biz bir babanın 8 evladı olarak Hüseyin hocamız da abimiz de 8'in baştan, yani büyüklükten 3. sırada yer alan bir abimizdi. Küçük yıllar, yani küçükken Kur'an ilmini, tedrisatını rahmetli babamızın yanında eğitimini almıştı. Daha sonra İmam Hatip yılları, İmam Hatip yıllarından sonra da medrese ilmi derken Diyarbakır merkeze, köylerde daha sonra Diyarbakır merkezde görev yapıyor. En son olarak da şehadetinden birkaç yıl öncesinde de Kayapınar, Kaynartepe Camisi'nde görev yapıyor. Şimdi rahmetlinin şehadet sürecinden önceki dönemde cami yaptırmak için dernek kuruyorlar. Ve sabah erkenden camiye gidecekler. Camiyi yıkıp yerine yeni bir cami inşa edecekler. O toplantıda Vali Bey ve devletin diğer erkanları, cami cemaatinden oluşan heyetle, dernekle beraber cami inşa edecekler diye bir karar alacaklar. Sabah 8.30-9 civarlarında giderken tabii ki o günkü şartlar muhacesinde derin güçlerin ya da hainlerin, memleket üzerinde oynanan oyunların o günde rahmetli Hüseyin Hoca'ya da İmam Hüseyin'e de isabet ediyor. Arkadan kalleşçe 18-19 yaşlarında bir gencin yaklaşarak 3 el kafasına ve kalkadan kalbine isabet ateş ederek şehit ediyor. Hastaneye kaldırıyorlar. Hastanede tabii yolda vefat haberi geliyor. Ondan sonra gereken defin işlemi yapılıyor. Tabii bu kalleşler, bu hainler niçin yaptılar? Demin de ifade ettiğim gibi rahmetlinin, şehidin davaya bağlılığıydı. Şehidin o günkü şartlarda hiç kimseden korkmadan, kınayıcının kınayanın kınamasından korkmayan bir ruhla, bir heyecanla hareket eden bir düşünceye sahipti. Mücahitti, abitti, alimdi, hatipti. Küçüklüğünden ta benim gördüğüm yaşına kadar mütevaziydi. Bir çocukla çocuk olabilecek, izzet ve vakarını koruyabilecek, asla dünyalıklar için insanlara eyvallah demeyecek bir karaktere, bir kişiliğe sahipti.
Vaaz ve hutbeleri hem güncel hem de İslami hem de ahlaki meseleleri konu alan hutbelerden, vaazlardan ibaretti. Şuna inanıyoruz ki demek o şartlarda, o günkü şartlarda bir kesimi rahatsız etmiştir. Birilerinin yuvasına çomak sokmuştur. Birileri onun bu gidişatından ya da hakikati konuşmasından birileri uyanır diye korktuklarından gelecek vadeden böyle karakterli, böyle karakter sahibi insanları, alimleri, abidleri yok etmekte çözüm bulmuşlardır. Fakat o zihniyetin bilmediği ya da bilmek istemediği ya da kavramadığı bir zihniyet var, bir düşünce var. Onlar budadıkça daha çok gür çıkacak, dallar daha güçlenerek çıkacak, İslam daha da güçlenecek. Onlar İslam'ı söndüreceklerini zannettiler ama İslam'ı söndüremediler. Daha çok neşvüneva buldu ve bulacak Allah'ın izniyle. Şimdi rahmetli Hüseyin Hoca, İmam Hüseyin dediğimiz abimiz hakikaten de mütevazi bir insandı. Alçak gönüllüydü. Zekiydi, akıllıydı. Hakikaten de abitti, mücahitti. İbadetinde, taatında, zikrinde. Yani bir insanın bu asrımızda bir sahabenin ahlakını hayatına tatbik edecek, sahabenin hayatını yaşayacak, kendine örnek alacak insanlardan biriydi. Annesine karşı, babasına karşı, kardeşlerine karşı. Düşününüz, ben ailenin en küçük çocuğuydum. Benden büyük olmasına rağmen deseydim ki Hüseyin abi, ya benim Dağkapı'da bir işim var, ben gidemiyorum. Ama benim yerime gider şu gömleğimi ya da şu işimi görüp getirir misin, yapar mısın deseydim, asla gözünü kırpmadan gider, getirir, yapar, hallederdi, gurur meselesi de yapmazdı. Öyle bir karakter, yani Müslümanda olması gereken bir karakterdi. Malumunuz o yıllarda çok karanlık güçler piyasadaydı. Eski Türkiye dediğimiz o yıllarda, yani Diyarbakır'da günde 10-15 insan ya da 10 insan faili meçhul cinayetlerden gidiyordu. Aslında faili meçhul cinayet diye bir şey yok. Hepsi faili malumdur. Fakat o gün birçok insan mağdur edildi. Birçok aileler mağdur edildi. Çocuklar mağdur edildi. Kadınlar dul bırakıldı. Çocuklar yetim bırakıldı. O zihniyetin gayesi başkaydı. Dış mihrakların, dış güçleri çalışıp da şu memleketin birlik ve beraberliğini bozma adına bütün çabaları sarf ediyorlardı. Fakat şunu unuttular ki وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Onların tuzakları, onların hileleri, onların aldatmaları var ise Allah Azze ve Celle'nin de tuzaklarını başlarına çalacak, tuzaklarını onların başına çalıp da yok edecek daha ciddi, daha güzel planları, daha güzel projeleri vardı. Ve ki Cenab-ı Allah onları yerle bir etti, onları perişan etti. O zihniyet 28 Şubat 1000 yıl sürecek dedi. Bırakın 1000 yıl sürmesi, onlar 1000 yıl hapse mahkum edildiler ve mahkum olmaya da devam edecekler. Onların bu dünyadaki cezaları budur. Ama ahirette daha büyük bir azapla, daha büyük bir eziyetle, daha büyük bir ateşle karşı karşıya kalacaklar. Şehidi İmam Hüseyin'i şehit ettiler ama 4 çocuk yetim bıraktılar. En büyük çocuğu o zaman 10 yaşlarında falan vardı ya yoktu, tam olarak hatırlamıyorum. 4 çocuğunu, kız çocuğunu yetim bıraktılar ve onları babasız bıraktılar. Dolayısıyla İmam Hüseyin'i biz inanıyoruz ki ve iman ediyoruz ki o Hazreti Hamza'ya komşudur. İnanıyoruz ki Hazreti Musab bin Ömer'e komşudur. Çünkü bu düzen içerisinde, batıl düzen içerisinde yanlış giden bir çarka dur dedi. Yanlış giden bir gidişata böyle olmaz dedi. Mekke dönemindeki Aleyhisselatü Vesselam'ın müşriklere karşı baş kaldırışı ne iydiyse, İmam Hüseyin'in de o dönemdeki yanlış gidişatlara dur deyişi onu şehadete sürükledi. İmam Hüseyin'in hiçbir cemaatle, hiçbir grupla, hiçbir örgütle, hiçbir partiyle yakından uzaktan bir alakası yoktu. Muvahhid bir Müslümandı, takva ehli bir iman sahibiydi, mücahitti, tekrar söylüyorum. Ve hiçbir zaman hem dünya siyasetini hem İslam siyasetini en iyi bilen ve gençleri ve cemaatini de uyandırmak, cemaatinin de uyanmasına vesile olmak için çaba sarf eden bir karakterdi, bir kişilikti. Tabii ben o yıllarda Mısır'da okuyordum. El-Ezher Üniversitesi'nde okuyordum. Rahmetli Hüseyin hocamızın, kardeş abimizin şehadetinden bir gece önce ben rüya gördüm. Tabii bilmiyordum ne olduğunu. Sonra şehadet haberini duyduktan sonra ona yorduk. Gördüm ki evimizin önünde, bağlarda oturuyorduk. Evimizin önünde büyük bir halay çekiliyor. Düğün var. Erkekler kol kola girmişler, halay çekiliyor. Merak, bu halayın başını da şehit çekiyor. Almış mendili eline, halayın başını çekiyor. Sabah oldu, dedim, hayrola dedim. O gün mü, ertesi gün bir arkadaşım Türkiye'den gelmişti. Yanıma geldi. Sözde kendi aklınca bana bazı nasihatlerde bulunacak. Yani şehadet haberini verecek ama giriş yaparak yavaş alıştıra alıştıra anlatacak bana. Nasıl açtı konuyu, yani daha konuya giriş yapar yapmaz dedim, değerli kardeşim dedim, benim tahminime göre rahmetli abim şehit olmuş dedim. Abim şehit olmuş dedim. Nereden biliyorsun dedi. Dedim ben dün gece rüyasını gördüm. Gördüm ki evimizin önünde büyük bir halay var, bir düğün var, büyük bir halay.
Belki 20, 30, 40 tane erkek kol kola girmiş, oynuyorlar. Gayet mütevazi, böyle kibar bir oyun oynanıyor. Ve oyunun başında da rahmetli abim şehit olan Hüseyin Hoca, İmam Hüseyin bulunuyor. Dedi aynen öyledir dedi. Şimdi durum böyleyken şehadet öncesi böyle bir olay ben yaşadım. Şehadet sonrası tabii ki <clears throat> burada olmadığım için o dönem malumunuz insan tabii ki acılar yaşıyor, sıkıntılar çekiyor. Ne kadar da şehit haberi olsa da insan iman etse de elbette ki fıtri olarak insanda bazı durumlar meydana geliyor. Ama ben yaşamadım o sıkıntıyı, söyleyeyim size. Neden yaşamadım? Çünkü yurt dışındaydım. Arkadaşlarım arasında ben teselli verdim arkadaşlarıma. Çünkü onun şehit olduğuna ben iman etmiştim. Evi aradım. Annemi, babamı, abilerimi ben teselli ettim. Üzülmeyin dedim. Çünkü biz inanıyoruz ki şehittir bu insan. Ve şehit olduğuna inandığımız için de üzüleceğimize eğer tabiri caizse ya da uygun olmuş olsa örfi olarak sevinmemiz lazım. Çünkü şehittir bu. Tabii ki o dönemde mucizevi bir olaydan ziyade çok daha çirkin bir olay yaşadık. Abimler anlatıyor. Rahmetlinin daha taziyesi yerdeyken aynı mihraklar, aynı şer odakları ikinci bir taziyenin daha yaşanmasını istiyorlardı. Büyük abimiz, o da dava adamı, Diyarbakır'da İslami hareketin neşvünema olmasında büyük katkıları olan, belki sizlerin de duymuş Ahmet Yağmur. Yani o dönemde bizlerin ve bizim gibi gençlerin bu kuşağın yetişmesine sebep olan, bizi eğiten onlardı. Onlar dediler ki bu insanın da öldürülmesi lazım dediler. Fakat Cenab-ı Allah murad etmedi mi? Bazı sebepler de gerçekleşmedi mi? Olmuyor. Beceremediler, başaramadılar. O şekilde olay kapanıyor. Şimdi dediğim şekilde aile ister istemez ben duymayayım diye sıkıntı çekiyor. Fakat benim duymam ve onları teselli etmemle sanki ailedeki ateş birden sönüyor. Çünkü gurbettesin, ister istemez sıkıntı olabiliyor. Bu vesileyle yine söylüyorum, rahmetlinin İmam Hüseyin'in şehit olduğuna, şer güçler tarafından vurulduğuna, imanı için Rabbim Allah dediği için vurulduğuna, önderim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dediği için vurulduğuna iman ediyoruz. Ve dolayısıyla bu düşünceyle, bu ruhla, bu heyecanla biz de inanıp yaşıyoruz.